Herkese merhabalar. Öncelikle bana soru soruyorlar. Hocam diyorlar işte hiç otomatik araçla video çekmediniz. Otomatik araçla video çeker misiniz gibi. Ona istinaden arkadaşlara istinaden bir video çekelim dedik. Ben direksiyon hocası Ziya ve yanımda Ammar Bey var.
Eyvallah.
Onunla birlikte şimdi parkur yapacağız. Ben başla dediğimde başlayacağız. Şimdi yapmamız gereken şey şu. İlk başta koltuk ayarımızı muhakkak yapalım. Koltuk ayarımızı yaptıktan sonra aynalarımızı kontrol ediyoruz. Koltuk ayarımızı yaptıktan sonra emniyet kemerimizi takalım. Aynalarımızı kontrol edelim. Ve çıkarken mutlaka sola sinyal verelim. Sola sinyal vermeden önce bilmemiz gereken en önemli şey de frene basıp D yapmamız. Frene bastık. Frenimiz P'deydi. Park alanında olduğumuz için onu D yapıyoruz. D yapalım kalkış için. Ve sola sinyal verip çıkabiliriz. Evet. Sol tarafımızı kontrol ediyoruz şu an. Sol tarafımız müsait. Çıkabiliriz. Sınav gibi yapacağız. Aynı sınav gibi olacak. Sınavımız 35 dakika. Anlatacağım şeyler size hem sınav yerine geçecek hem de sınavdan sonra trafiğe çıktığınızda rahat bir şekilde trafikte nasıl hareket etmeniz gerektiği konusunda yardımcı olacağım. Burada ışıklar var. İlk ışıklarda eğer şu an trafik yavaş gidiyor, biz de ona göre yavaş bir şekilde gidiyoruz. Biraz daha hızlanabiliriz. Bazen ışıklar bir anda kırmızıya dönüyor. Kırmızıya döndüğünde acele etmeden sakin sakin beklememiz gerekiyor. Bazı öğrencilerim heyecan yapıp ışıkları unutabiliyorlar. Eğer kırmızı ışıkta geçersek bu kalma sebebi oluyor. İlk girmemiz gereken yer yokuş kalkış. Yokuş kalkış için burada bir inşaat çalışması var. İnşaat çalışması bittikten sonra sağ sinyalimizi verdik ve ilk yerde duralım. Sarı çizginin içine giriyoruz. Hocamız bize diyecek ki burada dur diyecek. Duralım. Veya bir ileride yer var, sarı çizgi, onun içine girelim. Burada da yazdığı gibi eğimli yolda kalkış alanı, durduk. Bu alanda hoca bize diyecek ki işte kalkabilirsin diyecek. Zaten otomatik araçta kalkma konusunda bir sıkıntımız yok. Ve sola sinyal veriyoruz muhakkak. Aracımız D'deydi. D şeklinde yine çıkıyoruz. Burası daha çok manuel arabalara ait bir yer. Çünkü manuel arabalarda işte kalkışta sıkıntı olabiliyor. Adaylar zorluk çekebiliyorlar. Ve sola sinyal verdik. Orta şeride geçiyoruz.
Daha sonra geri geri 25 metre yapacağız. Geri geri 25 metrede bazen sıra oluyor. O yüzden çok hızlı gitmiyoruz. Biraz daha hızımızı yavaşlatabiliriz. Evet. Buraya gelmeden önce mutlaka sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Biz ön tarafa gidelim. En ön tarafı. Evet. Biraz daha ileri gidelim. İleri gidelim. Ve burada muhtemelen sıra olacak. Çünkü bir 20 tane araba bir anda çıkıyor. Ve burada bekleyelim. Kısa bir süre bekledik ve içeri giriyoruz şimdi. Evet, burada bilmemiz gereken şey mutlaka direksiyonumuzu düz yapmamız gerekiyor. Düz gideceğiz ki geri geri gelirken mutlaka düz şekilde geri geriye gelelim. Eğer diyelim ki sol tarafa yakınız, direksiyonumuzu sağa doğru, eğer sağ tarafa doğru yakınsak da direksiyonumuzu hafif sola çeviriyoruz. Çevirirken de böyle çok fazla çevirmiyoruz. 1-2 santim. Evet, şimdi geriye gelebiliriz. Düz bir şekilde gittiğimiz için düz bir şekilde de geri geri geliyoruz. Beyaz çizgilere değebiliriz. Biraz daha yavaşlayalım. Beyaz çizgilere değebiliriz ama kırmızı çizgilere değdiğimizde kalıyoruz. Özür dilerim. Sarı çizgilere değince kalıyoruz. Evet. Dubanın hizasında da sarı çizgiler var. Sarı çizgilere değmeden 25 metre geri geri yapıyoruz ve bitiriyoruz. Evet. Şu an yaptık ve çıkış yapabiliriz. Burada bilmemiz gereken şey şu. Hoca bize derse eğer şuradan çık diye o şekilde çıkalım ama demediği sürece istediğimiz yerden çıkabiliriz. Bize hangisi uygunsa oradan çıkalım. Çıkarken mutlaka sola sinyal veriyoruz. Sola sinyal verdik ve araçların gitmesini bekleyelim. Arkadaşlar mutlaka soğukkanlı olun. Çünkü neden soğukkanlı olun dersem işte bazen heyecan yapıyoruz. İşte öndeki araba bir anda önümüze çıktı veya arkada araba gelince heyecan yapıyoruz. O yüzden mümkün mertebe soğukkanlı olun. Sağa doğru gittiğimiz için sağa doğru geçiyoruz. Bayrampaşa otogarı takip ediyoruz. Ve öndeki arabayla mesafemiz, öndeki arabanın şu an önümüzde bir araba var. Öndeki arabanın arka lastiğini görmemiz gerekiyor. Takip mesafesi çok önemli. Hocaların da baktığı en önemli maddelerden birisi. Mutlaka takip mesafesini koruyalım. Sağ sinyal verdim. Biraz trafik var. Trafiğin akış yönüne göre gidiyorum.
Evet. Şimdi ilk yaptığımız şey yokuş kalkıştı. Daha sonra geri geri 25 metre yaptım. Ve şimdi de ani fren alanına doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, biraz trafik var. Hafif de yağmur yağmaya başladı. Yaz günü. Sınava gelirken ayakkabılarınız özellikle böyle kaymayan olursa, spor tarzı, yani bot ve çizme tarzı değil de daha çok ayağınızı kaydırmayan ayakkabı olursa sizin için çok çok iyi olur. Çünkü bazen yağmur yağabiliyor veya ayağınız kaygan olduğunda bir anda ayağımızı frenden kaldırabiliyoruz veya frene basamayabiliyoruz. Evet. İlk adaylar başladıklarında çok ani fren yapıyorlar. Çok ani fren yapmadan böyle bir insanın, bir çocuğun yanağını sıkar gibi veya bir süngeri sıkar gibi hafif hafif fren yaptığımızda zaten makine çok akıllı, her şeyi algılıyor. Önümüzde evet ışıklar var ama biz o ışıklardan bağımsız şekilde sağ sinyal veriyoruz. Evet, önümüz biraz kapandı. Sağ sinyal veriyoruz ve sağa geçeceğiz biraz sonra. Biraz trafik var. Evet. Dediğim gibi sınavda 35 dakika olacak. 35 dakikalık sınavda çok böyle kendimizi acele etmeden soğukkanlı bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Trafik işaretlerine dikkat edelim. Evet. Trafik işaretleri de önemli bizim için. Hocaların baktığı ilk başta güvenli bir sürüş. Direksiyon hakimiyeti, sinyalleri zamanında verebiliyor mu ve parkları yapabiliyor mu? Eğer biz bunları yapabiliyorsak zaten sınavda bir sıkıntı çıkmıyor. Sınavımızı rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Sileceklerimizi çalıştırabiliriz. Silecek kolumuz, evet. Hızımız ortalama 35 olabilir. 30-35 arası. Buraya geldiğinde arkadaşlar çok tereddüt ediyorlar. Hocam sinyal verelim mi diyorlar. Ama sinyal vermemize gerek yok. Zaten düz şekilde gidiyoruz. Şeridimizi değiştirmeden. Şeridimizi değiştirmeden gittiğimiz için sinyal vermemize gerek yok. Ama şuradan sola geçseydik sola sinyal verecektik. Evet. Hızımız 30-35 arası oluyor demiştik. Dönüşlerimiz bir tık daha yavaş olması gerekiyor. Çünkü dönüşte bazen direksiyon hakimiyetini kaybedebiliyoruz. Biraz daha hızlı gidebiliriz. Evet. Çünkü bayağı yavaşladık. Dönüşlerimiz biraz daha sakin.
Evet. Arkadaşlar şimdi ani fren alanına gidiyoruz. Daha sonra L parkımız, paralel parkımız varsa en sonunda da L park yapıp sınavı bitiriyoruz. Aynı biz de sınav gibi yapıyoruz. Tıpkı sınav gibi olacak. Kafanıza takılan şeyleri bana sorabilirsiniz. Ben de size adayların en çok zorlandıkları şeyleri anlatıyorum ki aklınızda kalsın. Ani fren alanına girerken de mutlaka sağ şeride geçeceğimiz için sağ sinyalimizi vermemiz gerekiyor. Ne zaman vermemiz gerekiyor dersek eğer biraz daha ilerleyelim. Sağ taraf, evet. Yavaş yavaş sağ tarafa geçebiliriz. Boşluk bulduk. Sağ tarafa doğru geçiyoruz. Sağ şeritteyiz. Sinyalimizi verdik. Düz şekilde devam ediyoruz. Ok yönlerine muhakkak bakalım. Diyor ki bize hafif diyor, sola doğru gideceğiz diyor. Şimdi öndeki arabalar ani fren yapıyorlar ama biz onları bekleyelim ki bir karışıklık olmasın. Onlar da rahat bir şekilde yapsınlar. Diğer kurstaki adaylar ve hocamız. Onları böyle rahatsız etmeden bekleyelim. Biraz sonra onlar bitirecek ve biz ani fren alanına girip ani frenimizi yapacağız. Evet. Biraz daha hızlanabiliriz. Ben dur deyince duralım. Dur. Evet. Ani şekilde durduk. Burada mutlaka çıkarken sola sinyal veriyoruz. Evet, sinyalimiz şu an yanıyor. Öğrenciler bana soruyor, hocam niye sola sinyal veriyoruz? Burası kalkış sinyali. Mutlaka kalkarken burada sola sinyal veriyoruz. Vermezsek kalırız arkadaşlar. Devam edelim. Bir de bunu çok soruyorlar. İşte hocam sola mı geçeceğiz diye. Hayır. Biz sola kalkış sinyali verdik ve düz şekilde devam ediyoruz. Ama tabii ki önümüzde bir araba olursa komisyoncusu bize diyecek ki sola sinyal ver ve devam et diyecek. Biz de o şekilde devam edeceğiz ama önümüzde bir araba olmadığı için biz rahat bir şekilde gidebiliyoruz. Bir sıkıntı yok burada. Evet. Şimdi yavaş yavaş Yıldız Teknik Üniversitesi'nin A kapısına doğru gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bilmemiz gereken şeyleri size anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ama sizin de kafanıza takılan şeyler olursa mutlaka bana sorun. Elimden geldiği kadar yardımcı olayım. Önümüzde sınavda da böyle arabalar çıkacak. Biz de sola sinyal verip devam edeceğiz. Şimdi buraya gelirken bilmemiz gereken şeylerden birisi de yaya geçidini gördüğümüzde sola sinyal veriyoruz. Eğer sınavda önümüzde bir araba olursa ondan da kopya çekebiliriz, haberiniz olsun. Yaya geçidine geldim ve sola sinyal veriyorum. Neden sola sinyal veriyorum? Çünkü sağa sinyal verdiğimde Yıldız Teknik Üniversitesi'ne doğru gittiğim için sola sinyal veriyorum. Şurada göstereyim. Evet. Şimdi burada tali yol olduğunu gösteren bir tabela var. Buradan da geçişimiz çok hızlı olmuyor. Çünkü soldan da arabalar hızlı bir şekilde geliyor. O yüzden şeridimiz bu şerit. Hızımız yine 30-35 arası. Öndeki arabanın arka lastiğini görecek şekilde takip ediyoruz. Evet. Öndeki araba biraz eğitim aracı yavaş gittiği için biz de yavaş gidiyoruz. Evet. Şimdi sol yapalım. Çıkalım. Onlar bayağı yavaş gidiyorlar. O yüzden biz de evet, geçelim şimdi o aracı. Sola sinyal verip geçtik. Bir sağ daha yapalım. Yavaş yavaş L parka doğru gidiyoruz. Paralel parka doğru gidiyoruz. O parklar yaptıktan sonra dersimiz bitecek. Sınav da o şekilde bitiyor. Parkları yaparken çok fazla acele etmeyelim. Yavaş yavaş yapalım. Çünkü acele ettiğimizde, heyecan yaptığımızda bazen parkı dubaları kaçırabiliyoruz. Veya dubalara çarpabiliyoruz. Evet. Şimdi bu şeritten gidiyoruz. Adaylardan şu da çok soru geliyor. Hocam işte sinyal vereceğiz mi? Şimdi burada çatala gidiyoruz. Yol ayrımı var. Burada sinyal vermemize gerek yok. Çünkü biz zaten şeridimizde gidiyoruz. Şeridimizde gittiğimiz için sinyal vermemize gerek yok. Esenler tabelasını takip ediyoruz. Evet. Arkadaşlar bu videomu sık sık izleyin. Size faydası çok olacaktır. Hızlandırıp da izleyebilirsiniz. Evet. Şimdi Soldan arabalar geliyor ama biz biraz daha dikkatli şekilde gidiyoruz. Burada da sinyal vermemize gerek yok çünkü düz yolda gidiyoruz. Devam edelim. Arkadaşlar biraz trafikte bencil olacağız. Neden? Bazı adaylar işte hocam ambulans geçiyordu, işte polis aracı geçiyordu. O yüzden ben biraz telaş ettim. Veya işte önümde bir araba vardı, onu gördüm, heyecan yaptım. Bir aday kaldı, o yüzden ben de heyecan yaptım gibi şeyler söylüyorlar. Bu gibi şeyleri hiç böyle dikkat almayın. Biraz özellikle sizden ricam sınav bitene kadar biraz daha bencil olun. Kendinizi düşünün. Çünkü bir sınavdan kaldığınızda diğer sınava hem ücret ödeyeceksiniz, hem zamanınız gidecek, hem de daha çok stres olacaksınız. Stresiniz de çok fazla olmasın. Yani az stres olsun. Çok kişiye sınava girdiğinizi söylemeyin. Biraz daha yavaşlayalım. Evet. Parklara gelirken yavaş yavaş geliyoruz. Şimdi orta şeritteydik. Sağ şeride geldiğimiz için sağ sinyalimizi muhakkak veriyoruz. Beyaz çizgiyi görüyoruz değil mi? Beyaz çizgiyi ortalıyoruz. Biraz daha yavaşlayalım. Beyaz çizgiyi mutlaka iki tekerimizin ortasına getirelim. Öndeki araçta olduğu gibi biz de yapıyoruz şu an. Duralım. Evet. Şimdi bilmemiz gereken şey şu. Gireceğimiz yerin hep bir yönüne gidiyoruz. Diyelim ki biz buraya gireceğiz. Bir yönüne gidiyoruz. Buraya girelim. Buraya gireceğimiz için bir yönüne gittik şu an. Ve şu duba. Arkadaki duba. Arkadaki duba ile sağ arka camımızın şurasından, kelebek camından, evet, şu tam şu köşeden çok az bir şekilde görmemiz gerekiyor. İğne ucu kadar görmemiz gerekiyor. Gördük mü?
Evet.
Tamam. Çok az gördük. Daha sonra D'deydi. R yaptık. R yaptıktan sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyoruz. Sol. Bir saniye. Bunu yapmadan sağ aynamızı aşağı indirelim. Sağ aynamızı aşağı indiriyoruz. En alta. Ki sarı çizgi, şuradaki sarı çizgileri görelim. Daha sonra tam sağ yaptık. Sol aynamızdan 4 tane duba görmemiz gerekiyor. Yavaş yavaş gidelim. Evet, tamam. 4 tane dubanın tamamını gördük. Evet, şu an 4 tane duba oldu. Bir tanesi arkada olduğu için tam gözükmüyor. Daha sonra direksiyonumuzu 1,5 sol yaptık. 1,5 sol yaptıktan sonra sağ aynamız ile sağ dubamızı yan yana getirdik.
Evet, yeterli. Sağ aynamız ile, sağ aynamızın ucu ile şu duba, sağ duba, yani hedef aldığımız dubayı yan yana getirdik. Daha sonra direksiyonumuzu tam sol yapıyoruz. Direksiyon tam sol yaptık. Şu an tekerimiz sağ çizgiye doğru gidiyor. Evet. Yavaşlayalım. Tamam. Evet. İki tekerimiz de şu an sarı çizgide ve şu an parkımız tam. Sağdaki bu tekeri de gösterdim. Bunda bilmemiz gereken şey burası, burası ve burasının tam şunların ortası, dubaların ortasına gelmesi. Sola sinyal veriyoruz mutlaka çıkarken. Burada hamle hakkımız var ama biz en sol şekilde, yani geldiğimiz şekilde çıkmamız daha iyi olur. O yüzden tam sola sinyal veriyorum. Direksiyonu tam sol yaptım. Sinyali sola verdim. Aynama baktım ve yavaş yavaş çıkıyorum. Evet. Paralel parkı şu an bitirmiş bulunmaktayız. Yavaş yavaş L parka gidiyoruz. Evet, bu araç içeri girsin. Öndeki araç. Neyse, çıkalım biz. Evet, sağa doğru yanaşalım. L parka gelirken de çok hızlı değil, yavaş yavaş bir şekilde gidiyoruz. Çok hızlanmadan. Evet, L parkta bilmemiz gereken şey siyah başlıklı dubayı muhakkak görmemiz. Şimdi şurada sürücü parkı, sürücü L park sınav alanı yazıyor. Bu araç çıksın, rahat bir şekilde yapalım. Siyah başlıklı dubayı görüyoruz. Siyah başlıklı duba ile bu çizgi var. Çizgiyi gördük değil mi? Sağ tekerimiz bu çizginin biraz solunda olacak. Çok az. Camımı açtığım yer ile siyah başlıklı dubayı yan yana getireceğim biraz sonra. Araçlar çıksın. L parkta sıra beklerken sağ sinyal verip bekleyebiliriz. Beklerken sağ sinyal verip bekleyebiliriz. Evet. Evet, yavaş yavaş gidelim. İlk yere giriyoruz. Biraz daha hafif sola. Evet. Sola doğru biraz. Evet. Siyah başlıklı yer ile bekleyelim. Siyah başlıklı yer ile tuttuğum, cam açtığım yere yan yana getirdim. Daha sonra R yaptım. Tam sağ yapıyorum.
Sinyalimizi kapatabiliriz şu an. Arkadaşlar bu çok önemli. İçeri girerken sinyal vermiyoruz. Adaylar bunu da bana çok soruyor. Hocam sinyal içeri girerken vereceğiz mi diye. İçeri girerken sinyal vermiyoruz. Ama çıkarken muhakkak vereceğiz. Evet. Soldaki ayna ile soldaki dubayı yan yana getirdik. Şöyle göstereyim, yan yana geldi. Daha sonra direksiyonumuzu 1,5 sol yaptık ve içeri geliyoruz. Evet. Duralım. Sol duba ile arkadaki duba ile sırtımız yan yana geldi şu an. Evet. Şu an çıkabiliriz. Çıkarken de D yapıyoruz. Bu sefer sağ ayna ile sağ dubayı yan yana getirdik. Tam sağ yapıyoruz. Bir de burada muhakkak sağ sinyal veriyoruz. Eğer sağ sinyal vermezsek kalırız. Evet. Burada duruyoruz. Duralım. Kapıyı açtım, kapattım. Hocaları aldık. Komisyon üyelerini aldık. Sola sinyal verdik. En son ve sınavın son aşamasına geldik. Devam edelim. Bundan sonra parkurları bitirdik. Parkurları bitince yavaş yavaş başladığımız yere tekrar devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videoyu izleyin arada. Size çok faydası olacak. Sınava kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yanlışım olduysa kusura bakmayın. Aklınıza takılan şeyleri yine söylediğim gibi sorabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. En güzel arabalara siz binin. Ama lütfen ve lütfen trafik kurallarına uyun. Trafikte özellikle cep telefonu kullanmayın. Bir yere çekip o şekilde kullanabilirsiniz. Önemli olan can güvenliği. Çünkü trafikte maalesef çok çok can kaybımız var. O yüzden özellikle benim adayımın başına bir şey gelmesini hiç istemem. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.